Geçtiğimiz günlerde işte A B D başkanlık seçimini atlattık. Jeopolitik risklerin tekrar tırmandığını bugün sabah da Talip Bey'le de konuştuk. Dolayısıyla şunu da merak ediyorum.
Evet.
Kripto para piyasasında ciddi bir yukarı yönlü bir ivme gördük. E, yatırımcı da yani tamam biri daha muhafazakar olabilir, bir taraf daha risk sever bir profil olabilir ama bir geçişkenlik var mı? Kapalı çarşıda son dönemde taleplerde bir değişiklik var mı? E, ne dersiniz? İşin bir bu, bu boyutuyla başlayalım isterim.
Şimdi daha önceki dönemlerde evet e, e, kripto paralara e, kapalı çarşıda da çok ilgi vardı. Ama son dönemde bu ilginin e, çok fazla olmadığını görüyorum. Her, her ne kadar e, onunla ilgili ofisler olsa bile öyle önünde çok kalabalık olan bir e, pozisyon yok. E, ama altın tarafında tabii e, bir hareketlik tekrar başladı, onu söyleyebilirim. E, tabii e, bu hızlı yükselişin e, bir kar realizasyonu getirmesi de söz konusu olabilir özellikle kripto para için. E, ama e, bugün itibariyle tekrar yönünü yukarı çevirdiğini görüyoruz. E, orayı ayrıca bir izlemek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü e, dediğiniz gibi e, e, yani daha risk, risk sevenlerle daha mütevazi olanlar arasında bir ayrışma burada e, görülüyor. E, diğer taraftan e, jeopolitik gerginliklerin tekrar oluşması da e, daha hızlı bir e, fiyat yükselişine neden olduğunu da görüyoruz. E, dolayısıyla spekülatif hareketler e, bu çerçevede devam ediyor. Tabii faiz indirimi Amerika'dan yeni bir e, parasal genişleme anlamına da geliyor. E, dolayısıyla para arz edildikçe e, spekülatif hareketler de e, bu yönde e, yatırım araçlarında sörf yapma olasılığı daha da artıyor.
Peki şimdi şöyle seviyelere bakarsak eğer Goldman'dan altında rekor beklentisi var biliyorsunuz, bu hafta yine açıkladılar.
Evet.
Sizinle de daha evvel konuşurken yıl sonu beklentinizin iki bin yedi yüz ellilerde olduğunu ons başına konuşmuştuk. Burada bir değişime gittiniz mi yıl sonu için Mehmet Ali Bey?
Evet. Şimdi aslında e, e, Amerikan seçimleri yapılmadan önce belirsizliğin e, fiyatlandığı bir dönemde altın çok hızlı yükselmişti ve hatta ben kendi e, YouTube kanalımda da bunu uyarmıştım e, yatırımcılara, çok hızlı yükseliş sert düş-, düşüş getirebilir diye. E, nitekim öyle de oldu. Şimdi o çok kısa sürdü e, bu düzeltme hareketi. E, dolayısıyla tekrar yükselişte ben bir anda böyle e, üç binlere gideceği kanaatinde değilim yine. Daha önce de böyle demiştim biliyorsunuz. iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz elli bandında hareket etme olasılığı var. Yani tavan olarak burayı görebiliriz diye düşünüyorum. Bugünlerdeki bu e, tekrar toparlanma ve iki bin altı yüz doların üzerine geçmesiyle beraber bugün de iki bin altı yüz otuz altı dolarlar seviyesinde muhtemelen iki bin altı yüz elli dolarda bir dirençle karşılaşabilir. E, oradan tekrar iki bin altı yüz yirmi iki bin altı yüz te-, e, dolar ons seviyelerini ama, e, sene sonunda iki bin yedi yüz yedi yüz elliden kapatabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü, e, özellikle Trump'ın bundan sonraki, e, ikinci döneminde, e, nasıl bir politika izleyeceği, e, henüz daha tabii netleşmiş değil. E, yirmi Ocak'tan sonra bu belli olacak ama, e, bazı çevreler daha mutedil, daha işte deneyimli, e, bir tavır izleyecek ama bazıları da hayır, e, daha önceki gerçekleştiremediklerini bir an evvel gerçekleştirmeye çalışacak. Çünkü bu artık son dönemi, bundan sonra, e, bir daha seçilme olasılığı da yok gibi iki görüş var. Ama bu görüşün tabii hangisinin daha öne çıkacağı önümüzdeki, e, işte Ocak ayından sonraki kurulacak hükümetin, e, bünyesinde ve, e, programında belli olacak diye düşünüyorum. Ama son dönemde şu anda Rusya üzerinden, Ukrayna üzerinden bir çatışma olduğunu da görüyoruz. E, bir taraftan Almanya Savunma Bakanı'nın, e, Ukrayna'yı desteklemesi ama Almanya Başbakanı'nın Rus, e, ya Devlet Başkanı Putin'le görüşmesi ve bu arada da Biden'ın, e, Ukrayna'yı desteklemesi, e, biraz ortalığı karıştırmış gibi görünüyor. E, tabii yine güneydeki, e, güney sınırımızdaki güney, e, ülkelerdeki, Körfez ülkelerindeki daha doğrusu çatışmalar da yine devam ediyor. Dolayısıyla jeopolitik gerginlikler daha çok ön planda ve bu fiyatlanıyor. Ama bu arada da yine Aralık ayında da bir faiz indirimi beklentisi var Amerika'dan. E, bu da altını ayrıca destekliyor. Fakat böyle hızlı yükselişler, e, tabii ki, e, yine, e, düşüşleri de getirebilir. Henüz daha artık bundan sonra altın düşmez, e, yukarı devam edecek gibi bir kanıda, bir, e, düşüncede olmak şu anda çok, e, zaman açısından çok uygun değil diye düşünüyorum.
Evet. Sizin sorunuz var mıydı?
Evet, bir sanki e, bir e, altında da özellikle Trump'la birlikte bir e, oynaklığın yüksek olacağı bir döneme gireceğiz gibi bir, bir, bir yaklaşıma ne dersiniz Mehmet Ali Bey? Yani böyle bir şey beklenebilir mi?
Tayyip Bey, özellikle para birimlerine olan güvenin, e, son dönemde azalmış olması ve, e, aynı zamanda işte, e, artık onu Doğu bloku mu de, demek lazım, Uzak Doğu bloku mu demek lazım. E, Rusya, Ukrayna, Rusya, e, Çin, e, İran, Güney, e, Afrika ve Brezilya'nın oluşturduğu, e, B R I C ülkeleri, e, kendi para birimleriyle alışveriş etmeye, e, yönelik hareketleri devam ederken yeni bir para, e, birimi arayışı da var ama bunun hemen kısa sürede olması da mümkün değil ama en azından orada bir, e, hareketlenme var.
E, bu altını destekleyen bir şey. Aynı zamanda kripto paraların bundan sonra daha çok ilgi görmesi, tabii arkasında bunun şu kadar altın var denilecek bir pozisyon da oluşturabilir gibi de beklentiler var piyasalarda. Böyle olunca altının önü daha da açılmış olacak gibi görünüyor. Trump dönemi biraz daha jeopolitik gerginliklerin de devam edeceği bir dönem gibi görünüyor. Ticaret savaşı en azından Çin'le Amerika arasında biraz daha şiddetlenecek gibi görünüyor. E, dolayısıyla e, hatta işte Trump'ın e, oğlu üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıp öyle gidecek Biden herhalde diye böyle bir ifade de kullanmış Twitter'ında. E, bunlar tabii tamamıyla e, altını destekleyen gelişmeler ama e, unutulmamalı ki e, bütün e, bu jeopolitik gerginlikler uzun süre sürmesi e, pek mümkün değil ama altının önü bundan böyle e, biraz daha açık gibi görünüyor. E, ben muhtemelen e, Ocak ayı itibariyle tekrar yükselişin üç bine doğru bir e, hareket aralığına girmesi söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Tabii bunda özellikle dünyada enflasyonun hala hizmet enflasyonunun e, aşılamamış olması da yine bizim eskiden beri bildiğimiz e, enflasyonda paranın değerini en iyi altın korur şeklindeki bu e, yaklaşımın artık dünyada da biraz daha e, ilgi görmeye başladığını ve e, enflasyona karşı paranın değerini korumak için de e, yine hem bireylerin hem de ülkelerin altına yöneldiklerini de ayrıca görüyoruz. Bu arada merkez bankalarının alışları da devam ediyor. İşte bu para birimine olan güvenin biraz azalmasından dolayı rezerv çeşitlendirmesi. Bunların hepsi e, altının önünü açan gelişmeler diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Ali Yıldırımtürk.
Altın altın yıllarını yaşıyor. Daha uzun süre yaşayacak.
Evet, <laughs> çok iyi, doğru.
Evet.
Şu şey meselesine de bir değinelim.
Çok teşekkür ederim.
E, Ajda meselesini. E, evet, Ajda, Ajda bileziği çok aranan bir bilezik haline geldi. Böyle sosyal medyadan verilen işte e, şeylerle, e, reklamlarla veyahut da e, önerilerle e, o e, takı tarafında oldukça durgun olan e, sektörün o tarafını birazcık hareketlendirmiş gibi görünüyor. E, biz aslında Ajda bileziklerini kırk sene önce de satıyorduk. Ama şimdi tekrar gündeme gelmiş durumda. Böyle bir değişiklik de e, Yener Bey'in yazdığı o e, haberden de anlıyoruz.
Ayrıca can suyu oldu diyelim o zaman. Doğru, doğru olur herhalde.
Evet.
Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağ olun.